Arkadaşlar merhaba. Mersin'den herkese sevgiler, selamlar. Bugün yine ben bir kargo hazırladım. Kargomuz Adana'ya, Türkan Hanım'a gidiyor. Şöyle başlayalım. O da görsün ürünlerini. Bak arkadaşım, bu tesbih çiçeğinin hepsini sana söküp koyacağım. Dolu dolu bir saksı yap diye. Görüyor musun? Şöyle aşağıda kocaman ucu var. Çekimimi beğenmiyorlar ama valla ben çok usta biri değilim yani. Ancak elimden bu kadar geliyor. Yapabildiğim kadarının en iyisini yapmaya çalışıyorum. Bir hatam, kusurum olursa da affola. Şöyle fulgensin var arkadaşım. Şurada maymun kuyruğun var. İstemiştin. Bu kaktüsten istedin benden. İki tane kopardım. Ama çok hırpalanıyor koparırken. İnşallah tutar. Çünkü onu ben bile daha hiç çoğaltmamıştım. Şöyle tavşan kulakları istemiştin. Köklü köklü sana söktüm. Ellerimi hep diken battı. Sonra bu kaktüsten istemişti. Bakın tomurcukları üstünde. Springtime istemişti. Bir diğerinden istemişti. O da çiçek açmıştı arkadaşlar. Bakın çiçekleri kapandı. Böyle bir kaktüs istedi. Böyle kar topu gibi açan bu sukulentten. Ondan ona köksüz de verdim hediye. Onları da şimdi göstereceğim. Bu karanfil gibi açan sukulentten istedi. Bak arkadaşım, bunu böyle buradan ortadan kesip çoğaltabilirsin. 1-2 gün bekletirsin. Sonra öyle çoğaltabilirsin. Sonra böyle bir sukulent istedi. O da böyle. Bunlar da benim hediyelerim. Şöyle bu da bir para ağacı. Hatta bak şöyle havai kök yapmış. Hemen ek tutar. Yapraklarından da oluyor o. Bol bol koydum onlardan sana.
Çiçek de açıyor bu arkadaşlar. Zaten bütün sukulentler yapraklarından da oluyor biliyorsunuz. Kalonşomangini koydum. Şöyle. Verigata kara ağacı. Şöyle iki tane dal sarkan. İsmini bilmiyorum. Sonra böyle bir sukulent var. Bu da sarkan bir tür. Bu da bak hemen kök vermiş zaten. Ek hemen tutar. Onlardan da bol bol koydum. Sonra değişik burada bir tane var. Bu pembe çiçek açıyor. Mis gibi de kokuyor çiçekleri. Şöyle bir türümüz var. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Bundan da bolca koydum. Sonra böyle bir sukulentimiz var. Bak o sana söylediğim beyaz açan çiçeğin. Bunlar köksüz. Bunları böyle bile şöyle yaprağını. Ay gelmiyor. Şöyle yaprağını toprağın içine koy. Hemen olur. Burada var bir sukulentin. Buz çiçeği koydum. Sonra benden bir tane porselen tencere aldı arkadaşım. Bir tane makrome aldı. Onu da size şöyle çekeyim uzaktan. Şöyle. Bu da makromesi. Bunlardan da satıyoruz arkadaşlar. Tencereden de satıyoruz. Değişik modelleri var tencerenin. Böyle. Makromemiz çok güzel. Bunları kızım örüyor. Bence çok şık. Bu tencereden de farklı farklı var elimde modelleri. Arkadaşım kare olsun dedi. Küçük bir defosu var. Onu zaten bilerek aldı. Böyle. Hala da bakın üstünde çiçekleri geliyor zaten. Bunun da Fulgens'in çiçekleri arkadaşlar. Karanfil gibi, aynı bunun gibi oluyor. Ben arkadaşıma attım resim. Instagram sayfamda var. Merak edenler girip bakabilirler. Aynı karanfil gibi açıyor. Çok güzel çiçekler açıyor. Uzun sürede kalıyor üzerinde çiçekleri.
Tesbihi zaten biliyorsunuz, onun çok güzel bir kokusu da var. Böyle arkadaşlar. Arkadaşım sen de bak, bir eksik varsa yine bana yaz. Ben koliyi hazırlamadan hemen telafi edeyim. Böyle uzun uzun çekeyim. İyice bak. Sonra tekrar makromeni çekeyim. Benimkiler de burada. Böyle. Bu arada açmışken biraz yağmur durdu. Ben de hemen bir arkadaşımdan, Pınar'cığımdan, çok sevdiğim arkadaşımdan bana hediye gelen kaktüsü ektim. Canım benim, çok teşekkür ederim. Çok sevindirdin beni. Beni çok mutlu ettin. Allah'ım da seni mutlu etsin inşallah ömür boyu. Çok sevindim, çok mutlu oldum. Bana göndermiş. Yani duygularımı anlatamıyorum. Kelimelere dökemiyorum. Çok teşekkür ediyorum canım benim. Çok sağ ol. Diğerini de böyle yaptım. Bir tane de burada göndermiş. Bunu da göndermiş. Çok teşekkür ederim arkadaşım. Çok sağ ol. İyi ki varsın. İyi ki seni tanıdım. Çok teşekkürler. Bakın Springtime'in çiçeği de böyle arkadaşlar. İsteyen olursa makrumelerden, tencerelerden hepsinden elimizde var arkadaşlar. Bu kaplardan da var elimizde böyle. Bunlar neydi bunun ismi ya, diyemedim. Böyle bu porselen. Bugün de bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.